Selam dostlar, yine bir dövme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere dövme nasıl öğrenilir konusundaki fikirlerimi aktarmaya çalışacağım. Video iki bölümden oluşacak. Birincisinde dövme nasıl öğrenilir bunları anlatmaya çalışacağım. İkincisinde de benim yaşadığım kurs hüsranını sizlere anlatacağım. Çünkü kurslarla alakalı da çok soru geliyor. İşte kursa gideyim mi, hangi kursa gideyim gibi sorular geliyor. Bunlarla alakalı da videonun ikinci kısmında size kendi hüsranla biten kurs maceramı ve kurslarla ilgili düşüncelerimi aktaracağım sevgili arkadaşlar. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Daha önceden de bir videoda söylemiştim. Dövme maalesef dövme yaparak öğreniliyor. Yani bu işi tam olarak simüle edebilen bir şey yok. Hani alayım da burada çalışayım, ondan sonra gerçek deriye geçip harika dövmeler yapayım diye bir konu maalesef yok. Tabii ki kendimizi geliştirmemiz için izleyebileceğimiz bir yol var. Ve ben de bunu kendimce kafamda bir şekle oturttum. Bunu da size aktarmak istiyorum. Öncelikle yapmamız gereken şey makinamızı ve gerekli ekipmanlarımızı bütçemizin yettiği ölçüde en iyisinden alarak setimizi tamamlamak. Bu konuyla alakalı teorik bilgiler videomdan faydalanabilirsiniz. Orada kullandığım malzemeleri sizlere anlatmıştım. Siz de onu izlerseniz neler lazım, neler edinmeniz gerekiyor bunları oradan öğrenip o şekilde temin edebilirsiniz. Malzemelerimizi aldık ve 1 kilo da çikita muz aldık, eve geldik. Biliyorsunuz muzda yüksek oranda potasyum var ve çok faydalı bir şey. Bol bol tüketmenizi tavsiye ederim. Ama dövme öğrenmek için de muz önemli bir enstrüman olarak karşımıza çıkıyor. Portakal kullananı da gördüm ama bence muz daha güzel bir deri. Yani portakal sanki biraz selülitli gibi. Muz daha düzgün bir deri. Şöyle iyisinden güzel çikita ve olgunlaşmamış sarı sarı alırsanız çok daha güzel olacaktır. İlk etapta bununla başlayın. Makineyi tanırsınız, iğneyi tanırsınız, makinenizde, voltajda bir iletişim kurarsınız. Bu anlamda işte suni deriye falan geçmeden önce muz üzerinde çalışmalarınızı yapın. 2 kilo, 3 kilo muzu güzelce dövmeleyin arkadaşlar. Çizgiler çekin, yuvarlaklar yapın, yazılar yazın, çiçekler yapın, kuru kafalar çizin, böyle minimal minimal şeyler yapın. Muz üzerinde yeterli çalışmamızı yaptıktan sonra suni deriye geçiyoruz. Suni deri için şöyle 3 milim, 4 milim kalınlığında olanlar var. Bunları tercih edin. Bunlar daha kaliteli ve üzerinde çalışması daha keyifli. Hem önlü arkalı kullanabilirsiniz. Mesela şu benim ilk aldığımdı. Yaklaşık olarak 3 milim kalınlığında. Önlü arkalı kullanabiliyorsun ve çok da saydam değildi. Arkası görünmüyor. Gayet güzel bir şeydi. Mesela daha sonra bunu aldım. Bu biraz saydam. Arka tarafı görünüyor. İşte kalite kalite bunlar da farklı farklı. Ama 3-4 milim yazmasına kesinlikle dikkat edin. Çünkü daha sonradan şöyle bir şey aldım. 1 milim kalınlığında. Berbat bir şey kesinlikle. Tavsiye etmiyorum.
Dediğim gibi şöyle 3-4 milim yazsın. Yani bu da olsa bu da olsa fark etmez. Gene çalışmalarınızı yapabilirsiniz üzerine. Suni deri üzerinde artık daha komplike şeylere geçin. İşte ne bileyim daha gölgeli şeyler yapın. Böyle işte kuru kafalar, işte suratlar, çiçekleri daha detaylı çiçekler, gölgeli çiçekler falan yapın. Yani muz üzerinde de gene o gölge mölge çalışabilirsiniz ama tabii muzda ne kadar da olsa buradaki performansı alamazsınız. Evet, suni deri üzerinde daha detaylı çalışmalarımızı yaptıktan sonra ki aşamamız geliyor gerçek deriye. Ama gerçek deride benim tavsiyem önce kendi bacağınıza sıkın. Yani birileri üzerinde denemeden evvel kendi bacağınızda denerseniz çok daha güvenli hareket edersiniz. Yani gerçek deriyle bu şekilde tanışmanızı ben tavsiye ederim. Çünkü biri üzerinde, yani başka birinin üzerinde çalışırken gerilebilirsiniz, stres yapabilirsiniz. Ama kendi bacağınız sonuçta hata da yapsanız kendi bacağınızdır. Sıkıntı yok. Bu şekilde tanışmak bence daha mantıklı. Ben öyle yaptım. Önce şu şekilde gördüğünüz gibi kendi bacağıma sıktım. Ve bir kral tacı yaptım. Ufak bir şey. Yani aklıma o geldi. Direkt fazla da düşünmedim. Çünkü <laughs> büyük bir heyecan ve hevesle işe başladığım için çok da düşünmeden direkt makineyi hemen deneyeyim diye girdim, yaptım. Dördüncü aşamada ihtiyacımız olan bize güvenen bir arkadaş. Ben ilk kez Özkan'a yaptım dövmeyi. Hatta kendisi talep etmişti. Burada otururken öyle spontane bir şekilde abi bana dövme yapsana diye olaya girdi. Oğlum etme eyleme, ben daha acemiyim falan dememe rağmen ısrarla isteyince işte ilk çalışmamı yapmıştım. Sonradan ben de ne yaptım? Özkan'a premium üyelik, premium dövme üyeliği verdim ve ömrü boyunca bundan sonra istediği her dövmeyi ona bedava yapıyorum. Daha sonra koluna bir tane şöyle bir aslan dövmesi, ondan sonra bacağına şöyle bir renkli bir dövme yaptım. Daha bundan sonra da istediği her dövmeyi yapacağım. Yani bu şekilde bir arkadaşınızı ikna edebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, başladık şimdi farklı insanlara dövme yapmaya. Ama nasıl dövmeler yapacağız? Bir kere kesinlikle ilk başta böyle büyük ebatlı, gölgeli, realistik şeylere falan girmiyoruz. Sakın. Ne yapıyoruz? Daha minimal, ufak 7 santim, 6-7 santim büyüklüğünde daha ufak şeylerle başlıyoruz. Daha küçük belki. Minik minik, yavaş yavaş. Sonra gittikçe büyüteceğiz. Ve ilk etapta geometrik şekillere girmeyin. İçinde çok düzgün daireler varsa o dövmelere çok girmeyin başta. Düz çizgiler, düz ve uzun çizgiler. Yani ufak ufak çizgiler olabilir tabii ama düz ve uzun çizgilerde fazla öyle dövmeleri seçmeyin. Daha çok böyle işte yapraklı, çiçekli şeyler, hani kısa kısa çizgilerin olduğu dövmeleri seçerseniz daha mantıklı olur. Uzun düz çizgi çekmek gerçekten de zor bir şey. Çizgi videosu da hazırlayacağım daha sonradan. Orada gene bunlardan bahsedeceğim ama önden şöyle bir bahsedeyim. Hani çizgiyi çekerken elimizi şu bilekten değil Şöyle omuzdan hareket ettirmemiz gerekiyor. Yani tuttuğun zaman şöyle çekeceksin. Şuranın üzerinde sürteceksin elini. Yani şöyle yaparsan, bilekten hareket edersen o düz çizgiyi devam ettiremezsin gibi tiyolar var. Hani bunları da anlatacağız, bunları da konuşacağız. Ama ilk etapta siz daha ufak minimal şeyler yaparsanız ve üzerinde çok böyle tam dairelerin olmadığı, geometrik şekillerin ağırlıkta olmadığı, mesela şu tarz dövmelere falan sakın girmeyin ilk başta. Çünkü çok geometrik şeyler ve çok düzgün olması lazım. Yani şurada kaçırdığın yamuk olan bir çizgi senin dövmenin kalitesini düşürecektir. Çapaklı çizgiler dövmenin kalitesini düşürecektir. Burada yani çizgiyi falan böyle iyice öğrendikten sonra bu tarz şeylere gireceksiniz. Mesela bu tarz şeyler tercih edebilirsiniz. Şu kuru kafanın hani çok böyle çizgileri yamuk yumuk olsa bile zaten şu iki yan tarafın hani kafasının kenarlarını falan düzgün yaptıktan sonra diğer tarafları çok şey değil. Hani zaten böyle işte çatlaklar matlaklar var üzerinde. Hani onlar zaten tırtık tırtık olması lazım. Düz çizgi değil. Bunları çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bu tarz şeyleri seçin böyle kendinize bir portfolyo oluşturun. Ha, ben bunu yapabilirim, bunu yapabilirim, bunu yapabilirim diye 15-20 tane model bulun. Onları koyun. Deyin ki arkadaş bedava gel. Yani ilk başta bedava yapacaksınız. Biraz yatırım yapmanız gerekiyor. Geleceksiniz, diyeceksiniz ki gel arkadaşım sana şu dövmeyi yapayım. Ya bana bunu yap falan dediği zaman yok abicim ben bunlardan seç. Önce onları bitirin. Kendinize güvendiğiniz, yapabileceğinize inandığınız dövmeleri bitirin. Ondan sonra yavaş yavaş farklı dövmelere geçersiniz. Mesela suni deride çalışabilirsiniz. Bu bulduğunuz 15-20 modeli önce bir suni deride hepsini yapın. Tek tek çalışın onlar üzerinde. Ondan sonra da bunları arkadaşlarınıza sana şunları yapayım mı deyin. Ha, benzer şeyler isterlerse tamam onları da yapabilirsiniz ama dediğim gibi fazla böyle teferruatlı şeylere girmeyin. Mesela sonraki bu tarz şeyleri böyle minik minik ufak şeyleri bitirdikten sonra bir sonraki aşamada biraz daha gölgeli şeylere mesela bu tarz bir şey yapabilirsiniz. Örneğin çizgiler çok hani şey böyle dağınık çizgiler. Yani tek seferde tabii bu da kolay değil. Yani tek seferde çıkartman lazım o çizgileri de. Ama en azından çok böyle dümdüz cetvellik çizgiler değil. Elin böyle yavaş yavaş geçersin üzerinden. Bu şekilde bunları tamamlayabilirsin. Böyle bir dövme yapabilirsin. Mesela şu şekil bir dövme rahat çıkartabileceğim bir şey ve gölge az. Hani çok gölgeli değil ve gölge videomu izlerseniz oradaki hani gelip bitiriyorduk ya whip tekniği. Mesela boynunun alt kısmı whip tekniğiyle orayı tak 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 çok rahat bir şekilde yapabilirsin. Böyle bir şey seçebilirsin. Şöyle bir arı yapabilirsiniz. O çizgileri hafif böyle tırtıklı ve çapaklı olsa bile çok şey yapmayacaktır. Hani hata kaldırır dövmeler bunlar. Hata kaldırır şekiller. Bunları tercih edin kendiniz. Bakın, seçin, biriktirin. Hata kaldırabilecek, tolere edebilecek şeyleri seçin. Biraz daha ilerledikten sonra şöyle bir şey yaparsınız. Burada nereye ne hata yapsan her türlü bunu tolere edebilirsin, kapatabilirsin. Bu tarz şeyler yani Böyle böyle kendinize göre dövmeler seçerseniz daha mantıklı olur diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş daha böyle realistik şeyler yapabilirsiniz, geometrik şeyler yapabilirsiniz. Tabii çeşitlendireceksiniz yaptığınız işi. Renklilere geçeceksiniz. Renkli dövmeler yapabilirsiniz. Tarz meselesi. Belki de sadece siyah da seçebilirsiniz. O yönden de kendinizi geliştirebilirsiniz. O da biraz sizin tercihinize kalmış bir şey. Şimdi de kısaca çok sık sorulan bir soru var. Onun cevabını vereyim size. Yani tabii ki bu şey, yani kendimce, bana göre, benim fikrim bu. Birçok arkadaş şunu sordu bana. İşte resim kursuna gideyim mi? Şimdi arkadaşlar resim kursuna gitseniz de olur, gitmeseniz de olur. Yani her dövmeci çok iyi resim yapabiliyor demek değil. Hatta resim yapamayan dövmeciler bile var, emin olun. Çünkü dövme en nihayetinde teknik bir şey. Yani tekniği bildikten sonra dövme yaparsın. Nedir? Hani bir şablon aktarıyoruz deriye ve o şablonun üzerinden gidiyoruz. Ve elimizdeki referansa bakıyoruz. Çizgi belli, gölge belli. Oradakinin aynısını buraya taşıyorum. Yani gölge olan yere gölge yapıyorum. Tekniği biliyorsam. Çizgi olan yere düzgün çizgi atıyorum. Tekniği biliyorsam. İki tekniği birleştiriyorum. Buraya zaten bir şablonun üzerinden gidiyorum. Resim bilgisine ihtiyacım yok bu noktaya kadar. Ama resim bilgim olursa ne olur? Kendimden bir şeyler katabilirim dövmeye. Dövmeyi geliştirebilirim. Artık dövme tasarımları yapmaya başlayabilirim. Kendim daha farklı şeyler üretebilirim. Yani sırf bana getirilen şablonları değil, hatta o şablonların üzerinde değişiklikler yapabilirim. Kendim onları yorumlayabilirim. Daha iyi hale getirebilirim. Sıfırdan yeni dövmeler tasarlayabilirim. O da fark yaratır. Sen artık o noktadan sonra dövmeci değil, ilk bahsettiğim dövmecidir. Şablonu alır yapar, o dövmeci. Ama ikinci aşamaya geçtiğin zaman artık resim yapıyorsan, artık tasarım yapıyorsan, kendinden bir şeyler katıyorsan artık sen dövme sanatçısı moduna geçmiş olursun. Bu da seni diğerlerinden ayırır. Bu da senin tabii ki kazancını etkiler, bilinirliğini etkiler, ününü etkiler. Daha çok bilinir hale gelirsin, daha yüksek fiyatlar verirsin. Birinin 5 liraya yaptığını sen 10 liraya yapmaya başlarsın. Niye? Çünkü artık isim olmuşsundur, sanatçı olmuşsundur. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim kurs kısmına, kurs konusuna. Kursla alakalı benim hüsranla sonuçlanan bir tecrübem var. Ben Kleopatra Inc. Akademi'nin kursuna gittim. Ve hiçbir şey öğrenemedim. Yani hiçbir şey öğrenemedim derken hani hayallerimin %1'ine falan kavuşabildim orada. Ben çok farklı hayal etmiştim. İşte ödüllü dövme sanatçıları falan var. Onlardan ders alacağız. Onlar bize bir şeyler anlatacaklar falan.
Onlarla sık sık görüşeceğimizi hayal ederken oradaki sistem şu şekilde oldu. İşte iki kişinin bize ders vereceği söylendi. Bir tanesi teorik bilgi verecekti, bir tanesi de pratik bilgi verecekti. Pratik bilgi verecek olan arkadaş gerçekten çok iyi bir dövmeci. Yaptığı dövmeler mükemmel, işi biliyor, tekniği biliyor. Harika bir dövme sanatçısı diyebilirim. İkinci arkadaş hayatında 3-4 tane dövme yapmış. Sanatla alakalı bir bölüm okumuş bir arkadaşımız. Yani dövmeyle alakalı bir bilgisi yok. Hani oradaki öğrencilerden birçoğu ondan daha bilgiliydi. İşin sanatsal kısmıyla alakalı işte sohbet ettik, muhabbet ettik. İşte ressamlardan, sanat akımlarından birebir de böyle muhabbetler ettik. Çok keyif aldım. Gerçekten o anlamda çok iyiydi. İyi de bir arkadaştı. Kişilik olarak, insan olarak ama hani dövme öğretecek kapasitede biri değildi. Açık açık bunu söyleyebilirim. Diğer dövme öğretecek kapasitede olan arkadaşımız da üst katta dövme yapıyordu zaten. 2,5 ayda kendisini 2,5 kere falan gördük. Yani 2 kere salona geldi, bizimle ilgilendi. Bir kere de kafasını uzatıp çıktı. 2,5. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani <laughs> çok göremedik kendisini. Bir kere de bir arkadaşı getirdiler. Oturdu, o dövme yaptı. Şey gibi, workshop gibi. Workshop gibi de değil. Yani biz onu izledik sadece. Yaptı bir şeyler. İşte sorular sorduk falan. Hani bu. Yani emin olun benim şu iğneler videom var ya. Hani o kursta gösterseler birçok insan dua ederdi onlara. Ya iğnelerle alakalı hiçbir şey anlatılmadı. Sadece birebir de sohbet esnasında sorarsan söylüyorlar, sormazsan söylemiyorlar falan. Şimdi ben Bakırköy şubesine gittim. Suadiye'de durum nasıl bilmiyorum. Oradaki insanlar belki daha farklıdır. Oradaki müfredat daha farklı bir müfredat oluşturmuşlardır. Veya aynı müfredattır ama müfredatı daha iyi uyguluyorlardır. Çünkü ben burada bir müfredat da görmedim. Yani ne anlatacakları da belli değil. Böyle havada şeyler. Yani bir ay zaten dövmenin psikolojisini, dövmenin sosyal etkilerini, dövmenin sosyolojik bilmem nelerini falan filan konuştuk. Bir iki hafta falan da şey yaptık. Kara kalem. Bir sağdan sola açıktan koyuya, bir koyudan açığa boyadık durduk. Ondan sonra işte suni deriye geçtik. Ondan sonra da işte bir arkadaşınızı getirin dövme yapın dediler. Bize bir kağıt imzalattılar. Burada oluşabilecek her türlü sorundan işte Kleopatra Inc. sorumlu değildir. <laughs> Sen bunu görüyorsun zaten bir kere psikolojikman etkileniyorsun yani. Ya burada sorun çıkabilir ve sorun çıkarsa kimse bana sanki yardımcı olmayacakmış gibi hissediyorsun. Ya tamam imzalatabilirsin eyvallah böyle bir şeyi ama en azından şunu söylersin arkadaşlar, dersin ki bu bir prosedürdür. Bunu böyle imzalatıyoruz ama korkmayın biz buradayız. Sen bitiremezsen, sen yapamazsan, sen sıkıntı yaşarsan ben alırım o dövmeyi tamamlarım. O adamı buradan, o kadını buradan mutlu ederek gönderirim. De bana, beni bir rahatlat.
Böyle bir şey yok. Bu işi bilmedikleriyle alakalı bir kısım. İkinci kısımda daha da çok beni sinirlendiren ve geren bir durum gerçekleşti. Şöyle bir şey oldu. Zaten bu noktadan sonra artık iyice gerilme noktaları başladı. Saçma sapan işler olmaya başladı. İşte kurs bitti. Kurstan çok bir şey öğrenemedik. Dedik, bunu dile getirdik. Dediler ki ikinci etap kurs başlıyor. Efendim Suadiye'deymiş. Orada işte kampa girilecekmiş. Bir şeyler bir şeyler anlattılar. Ben çok fazla kafamı da veremedim zaten. Çünkü sinirlendim. Yani ikinci etap kurs ne demek abi? Niye ikinci etap kurs başlıyor? Ve bizden aynı parayı talep ediyorlar. Verdiğimiz kadar yine bir parayı aynı paradan yine talep ediyorlar. Ben o zaman 7200 TL vermiştim. Tabii şu anda daha çok daha yüksek bir rakam. Ve piyasadaki en yükseklerden biri. Hani ben 5000 liraya falan kurs bulmuştum. 3000 liraya da kurs bulmuştum ama gidip onlarla konuştuğumda o zaman bir hanım vardı orada. İşte sonradan ayrıldı kendisi herhalde işten. Bir daha görmedim kendisini. Bana işte neden pahalı dedim. Biz en iyisiyiz. Ödüllü sanatçılarımız var. İşte şöyleyiz, böyleyiz bilmem ne. Anlattı bana. İşte reklamlar falan harika. Neyse sonra tabii ikinci etap kursta şöyle bir sözleşme koyuyorlar önüne. Sözleşmede diyor ki 2 yıl boyunca başka bir yerde çalışamazsın. 2 yıl boyunca şirket açıp kendi veya işte bir akrabanın üzerine şirket açıp bana rakip olamazsın diye sana bir şey imzalatıyor. Kağıt imzalatıyor. Gerçi onun hukuki olarak bir hükmü yok. Yani öyle bir şey yapamaz. Ama sonuçta seni orada onu imzalamak durumunda bırakıyor. Diyorlar ki işte o ikinci etaptaki parayı da senden biz hemen almayacağız o parayı. Seni çalıştıracağız. Sana iş vereceğiz. Sen çalıştıkça parayı senden keseceğiz. Keserek alacağız ikinci etap kursun parasını. Şey yapmıştı diyorlar, hissettirmeden alacağız. Lan hissettirmeden nasıl? <laughs> Hissettirmeden almak ne demek? Başka tarafa bakarken oradan tak kurs parası. Enteresan enteresan şeyler. Bunu bir toplantıyla açıklamışlardı. Ben o dönem koronaya yakalanmıştım ve o toplantıya gidememiştim. Toplantıda olsaydım daha farklı gelişebilirdi diyalog. Şey yapamadım fazla. Ben WhatsApp'tan yazdım. Dedim böyle bir şey olamaz dedim. Bu büyük bir saçmalık. Ben kabul etmiyorum dedim bunu. Neden yani böyle bir şey? Yani ikinci etap kurs ne demek? Biz dövme öğrenmeye geldik, parasını verdik. Bize dövmeyi öğreteceksiniz diye. Sen bu ikinci etap kursu bana söyle o zaman baştan. De ki bak bu iki etaplıdır de. İkinci etapta asıl dövmeyi öğreneceksin de. İlk etapta teorik de bilmem ne de bir şey de. İlk etap seminer de. Çünkü zaten verdikleri belgede de eğitim hani sertifika yazmıyor. Verdikleri belgede dövme bilgilendirme semineri katılım bir şeyi işte yazıyor. Yani seminere gitmişiz biz. Yani seminer vermişler. Dövme bilgilendirme semineri. Herhangi bir eğitim şeyi değil manasında. Sonra ben WhatsApp'tan yazdım. Dedim yani bu dedim saçma bir şey dedim, ben bunu kabul etmiyorum. İşte bana oradan işte Erdem Bey burada olsaydınız siz de diğer arkadaşlarımız gibi anlardınız. Dövme öyle kolay öğrenilen bir şey değil falan filan gibi laflar etti. Ben de dedim ben orada olsaydım şimdi hepiniz dedim ağrıdan sancıdan kıvranıyordunuz. Ben koronayım anasını satayım. <laughs> Bana burada olsaydınız diyor.
Sonra diğer arkadaşlar da falan oradan yazdılar. İşte hepimiz için harika bir dönem başlıyor. İşte çok heyecanlıyız falan filan. Sonra ben gruptan çıkmadım. Devam ettim. Orada ver yansınlar başladı. Ya ne olacak bizim halimiz, işte ses yok soluk yok bilmem ne. 50 kişi, 60 kişi, belki 100 kişi, bilmiyorum sayısını ama hepsini alıyorsun, topluyorsun. Yani hepsini mi abad edeceksin? Aralarından 1-2 tane veya 3 tane veya 5 tane şanslı adam hani orada iş bulacak, orada yükselecek belki ama geri kalanlardan bir şey olmayacak. Herkes bir hevesle girdi oraya. Yani böyle bir şey saçmalık. Sen kursunu verirsin, adam gibi öğretirsin. Ondan sonra da bırakırsın. İster seninle çalışır, ister başkasıyla çalışır, ister şirket kurar. Yani neyin kafası bu? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bilmiyorum. Bu konuda çok muzdaribim. Kurs konusunda başka kurslar da var. İşte Tatum Galeri'nin kursu var. Tatum Galeri, Tatum Akademi mi öyle bir şey. Vural Emekçi Ankara'da, onun da kursu var. İnka Akademi. Bunlarla alakalı bir şey söyleyemem. Bana hani arkadaşlar soruyorlar yine. İşte gidelim mi kursa? İşte ne yapalım falan, ders alalım mı diyorlar. Yani benim fikrim, kursa gitmeden de öğrenebilirsiniz. Kursa gitmeden de öğrenilebilecek bir şey bu dövme. Kursa giderseniz faydası olur. İyi bir kursa giderseniz. Yani kurs değil de hani iyi birinin yanında ondan direkt destek alırsanız tabii ki faydası olur. Tabii ki daha hızlı öğrenirsin. Belki 5 seferde öğreneceğini bir seferde öğrenebilirsin. Ama kurslar hakkında bir bilgim yok. Tek bilgim işte Kleopatra Inc. Akademi Bakırköy Şubesi ve yaşadıklarımda. Bunlar hiç ne eksik ne fazla, her şeyi anlattım. Ama diğer kurslar belki daha iyidir. Hiçbir bilgim yok. O yüzden gitmek isteyen gitsin. Ama dediğim gibi kursa gitmeden de öğrenilebilecek bir şey bence. Evet arkadaşlar, dövme öğrenmekle alakalı size söyleyebileceklerim bunlar. Umarım hepiniz güzel bir şekilde dövmeyi öğrenir ve sağlam birer dövme sanatçısı olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.